Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir kutu açılımı videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugün biliyorsunuz yeni karakter olan Squeak geldi arkadaşlar. Squeak'i çıkarmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi burada kendileri. Öncelikle bir oranıma bakayım. Oranım yani güzel, normal gizemli oranı. Güzel bir oran. 35 tane toplam sandığım var diyebiliriz. Yani bu karakter puanlarını da sandık olarak sayabiliriz arkadaşlar. İnşallah çıkarırım. Çok zorlanmak istemiyorum. Çıkaramazsak bayağı bir sıkıntı olacak. İsterseniz dükkandaki şu ücretsiz kutudan bir deneyelim şansımızı. Çıkıyormuş falan. Bu arada arkadaşlar uzun videolar için dediğim gibi like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bu arada hala da kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Çünkü 50.000 abonede Brawl Pass çekilişimiz olacaktır arkadaşlar. Şimdi isterseniz hangi kutulardan başlayacağımı çok bilmiyorum ama savaş kutusundan başlayabiliriz. Yani savaş kutusu iyidir. Ya da büyük kutulardan mı başlasam ya? Oradan daha çok yükselebilmesi için böyle. Evet. Ya. Bakayım şuna. Yok. Şu. Yok. Şu. Artık bir tık yazması lazım ama ya. Tekrardan bir büyük kutu. Şöyle bir tane daha. Çok hızlı gidiyoruz değil mi? 28 olduk arkadaşlar yani. Çok hızlı gittik. Biraz hızlıyız. Mavi sandıklardan bir şansımızı denesek şöyle. Mavi bir tane daha. Ya videoyu çok uzun tutmamaya çalışacağım. Zaten alt tarafı bir kutu açılımı videosu çekiyorum. O yüzden çok uzun tutmak istemiyorum. Ve daha çok dediğim gibi arkadaşlar Brawl Stars veya herhangi bir farklı bir video istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayınız. Oranda herhangi bir yükselme var mı? Gerçi oranını da tam hatırlamıyorum ama. Bu ne abi? Niye bu kadar çok? Aa, mega sandık açtık. Haydi. <laughs> Bu arada aslında bir tane daha mega açayım arkadaşlar. Çünkü mega'da şans daha yüksek olduğu için evet. Hadi oğlum. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Ya bende bayağı yıldız gücü eksiği falan da var aslında ama tabii ki de karakteri daha çok istiyorum arkadaşlar. Yani çıksın o da maxlayalım böyle hemen hızlı bir şekilde. Yok ya, mavi kutulardan çıkma şansı hiç yok diye düşünüyorum ben. Bende öyle bir şans yok çünkü. Yani tahmin ettiğim gibi şunu da açalım. Orada bir tane altın kalmış orada, onu almamışım, onu almak istiyorum. Ya bilmiyorum arkadaşlar, birazcık da altını çok bulursam tahminen gümüş kostüm alabilirim bir tane. Hani şey keyfime bağlı ama toplam 18 tane daha bir şeyler kalmış arkadaşlar. Şunu da açalım. Ya da açmasak mı? Şu megayı açayım mesela önce. Parladı diye. Allah'ım lütfen çıksın. İşte bu be. Bu kadar ya. Olay bu. Olay bu babacan. Olay bu arkadaşlar. Güzel. İyi ki açmamışım bu arada. Yani boş boşuna 50 tane karakter puanından olacaktık. Şunu da hemen alayım ben. Nerede o? Karakter nerede ya? Heh. Tamam. Bir de ne yapalım? Mor yapalım. Havli profil. Havli profil arkadaşlar. Evet. Şimdi karakteri maxlamaya çalışacağım. Çok fazla maxlayabileceğimi sanmıyorum. Birkaç tane çünkü savaş mega sandık açtık ama Bir bakalım şöyle. Şu karakter puanlarını direkt yatıralım ona. Bak 200 tane var mesela. Evet. Biraz daha hızlı olsa sanki daha iyi olur değil mi? İnternet niye yavaşladı kendi kendine bilmiyorum yine. Bir 200 de şuradan. Şimdi bakalım arkadaşlar. Gale'in yıldız gücü çıkmıştı. Güzel. İyi oldu. Güzel oldu. Bir de nerede o? Heh, şurada. Ne zaman video çıkacağım sırada farkındaysanız hasta gibi oluyorum aslında. Yani bu bir grip, alerji gibi bir şey ama ne bileyim garip. Evet, şundan bir iki tık görmek isterim. Yani en azından bir aksesuar, bir yıldız gücü. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Tamam, 8 seviye oldu. Ben onu direkt 8'e basayım, ne zaman 9 olacağını tam kestiremiyorum çünkü. Tamam, 8 oldu arkadaşlar. Şöyle bir mega sandık daha patlatalım. 2 tık geldi. Evet, güzel bir şey. Güzel aksesuarını da çıkardık. Bu güzel bir şey. Tamam, çok güzel. Çok iyi abi. Yani ücretsiz sandıktan şaşırmadım çok. Herhalde max yemeyeceğiz bakayım. Ha, bir tane daha mega var, onu da açalım. Bir tık yazdı. Keşke iki tık yazsa daha iyi olurdu. Evet. Evet. Ne kadar kaldı? Aa, maxlarız herhalde. Bakayım. Aynen maxladık arkadaşlar. Şöyle bir 9 seviyede yapayım ki şey olsun hani belki güzel bir şey çıkar. Tamam, 9 seviyede yaptık. Ve son iki sandığımız arkadaşlar. İki sandıktan da çok bir şey çıkarabileceğimi sanmıyorum. Evet, yıldız gücünü çıkaramadık ama en azından şey yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tertemiz. Aksiyonu da çıkardık. Başka da çıkardık. Bir tane daha bir şey çıkardık galiba. Başka bilmiyorum ne çıkardığımızı. Heh, tamam, bir şey çıkarmamışız. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Yani biriktirdiğimiz kutulara değdi. Aslında burada görmüş olduğunuz gibi birkaç tane daha görevim var. Yani çok kişi şu anda Brawl Pass'i bitirdi. Ben çok oynayamadığımdan dolayı bitiremedim hala. İnşallah ben de bitireceğim en yakın zamanda. Arkadaşlar isterseniz bir videomuzun daha sonuna gelelim. Dediğim gibi kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar istiyorsanız da takipte kalın yani, o kadar. Hoşça kalın, bay bay.